Sevmek zaman zaman insana acı veriyor. O seni bulduğunda her şey değişecek. İlk bakışta melek gibi göreceksin. Gözlerinin ta içine bakacak, oradan kalbine sızacak, sana dokunacak, saçlarını okşarken seni göklere çıkaracak. Güzelliğini, naifliğini överken, seni kusursuz gösterirken içinde bambaşka bir hesap yapacak. Bu bana fazla ama sahip olursam hayatımda level atlarım diye düşünecek. Bu hırs ve açgözlülükle harekete geçecek. Sahte şefkatiyle, sahte şehvetiyle seni sarmalayacak, kollarını kanat yapacak, güven duygusunu sana yaşatacak. Gözlerine bakarken kalbini avuçlarının içine alacak. Ona teslim olduğunda her şey değişecek. Sana tamamen sahip olana kadar maskesini ustalıkla takacak. Bir narsist seni bulduğunda her şey normal görünecek. Adım adım ilerleyecek. Önce seni büyüleyecek. Sonra seni saracak. En sonunda hayatını cehenneme çevirecek. Kalbini avuçlarının arasına alıp sıkacak. Beynine takıntılar yerleştirecek. Zihnine örümcek ağları gibi dolanacak. Yalanları öyle süsleyecek ki şeytana pabucunu ters giydirecek. Kendi yalanına kendisi inanacak. Seni kendine bağlayacak. Sonra aniden ortadan kaybolacak. Birden anlamsızca bağıracak. Seni manipüle edecek, empati yapmayacak, merhameti hiç olmayacak. Seni kölesi yapacak. Seni bağımlı hale getirecek. Seni senden alacak. Çevrendeki insanları, hatta en yakın akrabalarını bile birer birer adeta mayınları temizler gibi temizleyecek. Seni herkesten soyutlayacak. Öyle bir dengesizleştirecek ki karar verme yetin elinden alınacak. Çünkü o her şeyi bilir. Senin aklın yetmez sanacaksın. Kendini kaybetmemek için ezileceksin. Alay edileceksin. Küçük düşürüleceksin. Her sabah uyanırken göğsünde bir taş gibi ağırlık hissedeceksin. Gözlerin dolacak ama ağlayamayacaksın. Çünkü gözyaşlarının bile ondan izinsiz akamaz. Bazen sessiz çığlıklar atacaksın. Bazen dua edip Allah'ım beni kurtar diyeceksin. Ama yanındayken dua etmeye bile korkacaksın. Dışarıda herkes seni güçlü sanırken evin içinde hayvandan beter muamele göreceksin. Evde tedirgin olacaksın. Yumurta kabuklarının üzerinde yürüyor gibi hissedeceksin. Sessiz ol, çıtırtı yapma. Çünkü o her an patlamaya hazır. Narsistle yaşamak demek, ruhunun kanser olması demektir. Her gün bir hücren ölecek, kimi zaman sessizlik tedavisi uygulayacaksın. Kimi zaman yalvararak kemoterapi deneyeceksin.
Ama ne yaparsan yap, zehir hep damarlarında dolaşacak. Ve sonunda üç yol var. Ya öleceksin, ya alışacaksın ve onun esiri gibi yaşayacaksın, ya da uyanıp zincirlerini kıracaksın. İşte ben bu yüzden karşındayım. Benim cihatım o iblisle mücadele etmek. Sen onun ganimeti olmayacaksın. Ve bil ki bu narsistin Allah korkusu yoktur. Onun Allah'ı da, kitabı da, Kabe'si de bizzat kendisidir. Aksini iddia eden varsa yorumlara yazsın. İlk karşılaştığında onu melek sandın. Allah'ın lütfu gibi sardı sarmaladı seni. Sana merhamet gösterdi. Dualarına cevap bulmuş gibi hissettin. Kalbine dokundu, inandın. Çünkü kalbin temizdi. Çünkü sevginde samimiydin. Çünkü Allah'a inanan bir kul olarak iyiye inanmayı seçtin. Ama yanıldın. Bir melek görünümlü olan melek değildir. O iyiliğin maskesini takmış bir fitneydi. Şeytanın vesvesesini fısıldayan, senin saf sevgini, temiz niyetini nefsine yem eden bir belaydı. O sana Allah'ın lütfu gibi değil, senin imtihanın olarak gönderilmişti. O kadar kusursuzdu ki sana sevgi göstermedi, sana taptı. Böylesi ancak Allah'tan gelir dedin. İnandın, teslim oldun. Çünkü kalbin temizdi. Onu Allah'ın sana gönderdiği hayırlı insan sandın. Sonra o tatlı sözler azaldı, ilgisi çekildi, eleştiriler başladı. Sevgisi küçümsemeye, merhameti alaycılığa dönüştü. Ama bırakamadın çünkü ruhunu esir almıştı. O ilk güzel günler geri gelecek sandın. Ama gelmedi, gelmeyecekti. Çünkü seni Allah rızası için sevmemişti. Seni nefsine köle etmek için kullanmıştı. Sorularına sert cevaplar verdi. Duygularınla alay etti. İtirazlarına sen delisin dendi. Ona narsist özelliklerini söyleyemedin. Anlayamadın bile. Zalim olma, incitme, ilk günkü gibi olalım dediğinde bile suçlu sen oldun. Artık her şeyin sebebi sendin. Ve hep sen özür diledin. Ve sen düzeltmeye çalıştın. Çünkü vicdan sahibiydin. Çünkü Allah korkun vardı. Ama o işte tam buradan vurdu seni. Kur'an'da der ki, nefsini ilah edineni gördün mü? Furkan 43. O nefsini ilah edinmişti. Sevgini, merhametini, teslimiyetini nefsine köle yaptı. Yalanlarla, iftiralarla ruhunu emdi. Yetmedi, imanına dahi zarar verdi. Aynaya baktığın o gün kendini tanıyamadın. O gün aynaya baktığında gözlerinin feri sönmüştü. Kim olduğunu unuttuğun gündü o. O kadın, o adam nerede? Sen kimsin? Gözlerinde o ışık, o umut, o hayaller kaybolmuştu.
Ama işte o an o boş bakışlarının ardında hala sönmemiş bir kıvılcım vardı. O kıvılcım senin kurtuluşundu. Gözlerinde nur sönmüştü. Dualarında huzur bulamıyordun. İşte o an anladın. Bu bir imtihandı. Allah sabrını, şükrünü, teslimiyetini sınıyordu. Peki çözüm? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Mümin bir delikten iki defa ısırılmaz. Artık öğrendin. O delikten bir daha ısırılmayacaksın. Artık gördün. Allah için sevgi ile nefis için sevgi arasındaki farkı öğrendin. Ayağa kalkma vakti. Seni yıktı, ezdi, un ufak etti. Ama içindeki o güç hala orada. Allah seni bırakmadı. O yaralı kalbini onaracak olan O'dur. Kalk ve aynaya tekrar bak. O gözlerinde sönmeyen iman ışığı hala yanıyor. Sen güçlüsün, sen Allah'ın kulusun, kimsenin kölesi değilsin. Ruhunu söktü ama senin Allah'ın var. Her şeye kadir olan, mazlumun duasını işiten O'dur. Taş gibi oturan bu yükü kaldırıp atan da O'dur. Şunu söyle. Hasbinallahu nimel vekil. Allah bana yeter. O ne güzel vekildir. Ali İmran 173. Ve unutma, onu beyninden atamadığın her an sabır sevabı yazılıyor sana. Sabredenlerle beraber olan Allah o zehri de vakti geldiğinde söküp atacak. Çünkü o Rahman, o Rahim'dir. Bu imtihandan geçtin. Şimdi yeni bir sayfa açma vaktin geldi. Ve o sayfada yalnızca Allah'ın rızası olduğu sevgiler olsun. Belki sevgiler acıtır ama Allah sevgisi seni büyütür ve yüceltir.